Merhaba arkadaşlar. Bu hafta hukuk dili ve adli yazışma dersimizde icra ve iflasa ilişkin belge ve dokümanların örneklerini, icra takip süreçlerini, icra takip taleplerini, ödeme emirlerini, icra emirlerini, taşınır teslimini veya taşınmaz tahliye ve teslimine dair icra emirlerinin süreçlerinden bahsedeceğiz. Gelin şimdi hep birlikte icra takip süreçleriyle ilgili icra ve iflasa ilişkin belge ve dokümanları hep beraber inceleyelim. Öncelikle icra takibi. İcra takipleri takip talebiyle başlar. İcra takibinde İcra ve İflas Kanunu 42. maddede icra takibinin haciz yoluyla, rehnin paraya çevrilmesi yoluyla ya da iflas yoluyla alacaklıdan takip talebiyle başlayacağı belirtilmiştir. Yani arkadaşlar, icra takibi takip talebiyle başlıyor. İcra takibinde alacaklı takip talebi için haciz yolunu, rehnin paraya çevrilmesini veya iflas yolunu seçebilir. Bu durum İcra İflas Kanunu'nun 42. maddesinde belirtilmiştir. İcra takip talebi, icra müdürüne yazılı veya sözlü olarak yapılan takiptir. Takip talebi, takibe girişen kişinin belirli bir miktar paranın ödenmesi veya teminat gösterilmesi için icra takibi yapılmasına ilişkin icra dairesine yönelik talebidir. Tekrar belirtelim ve altını çizelim. İcra ve İflas Kanunu'nda icra takip talepleri icra müdürlüklerine yazılı veya sözlü olarak yapılır. Bu takip talebinin yapılabilmesi için bu takip talebini yapacak kişinin belirli bir miktar para ödemesi ya da teminat göstermesi gerekiyor. Bu bir belirli miktar paranın ya da teminatın gösterileceği yerse icra dairesidir.
İcra takip talebinde alacaklı sözlü ya da yazılı takip talebinde bulunabilir. Bu takip talebini sözlü ya da yazılı olarak icra dairesine yapmaktadır. Sözlü taleplerde takip talebinin yapıldığı tarih, harçın yatırılmış olması şartıyla icra memuru tarafından tutanağa geçirildiği ve imzalandığı tarih esas alınır. Yazılı takip taleplerinde ise uygulamada basılı örnek kullanılmakta ve alacaklı bu örneğin boş kısımlarını kendi isteğine göre doldurmaktadır. Eğer alacaklı isterse bu örnek usulü bu örneği aynısını uygulamak zorunda değildir. İstediği takdirde kendi usulüne uygun olarak da talep metni oluşturabilir. İcra takip talebi sözlü olarak yapıldığında icra müdürü alacaklının kendisine yaptığı sözlü açıklamaları tutanağa yazar ve alacaklıyla icra müdürü tarafından bu tutanak imzalanır. Hemen burada bilmemiz gereken bir takım önemli hususlar var. Onlara bir kez daha değinelim. Alacaklı sözlü ya da yazılı olarak icra dairesine icra takip talebini yapmak kaydıyla süreci başlatır. Sözlü yapılan taleplerde takip talebinin yapıldığı tarih, harç yatırılmışsa eğer icra memuru tarafından tutanağa geçirildiği ve imzalandığı tarih olarak esas alınır. Yazılı talepte ise uygulamada basılı örneklere göre alacaklı bu örneğin boş kısımlarını kendi isteğine göre doldurur. Eğer alacaklı kendi usulüne göre bir takip metni hazırlamak isterse de buna müsaade edilir. İcra takip talebinde yazılı olarak yapılan taleplerde icra müdürü alacaklının kendisine yaptığı sözlü açıklamaları, yani alacaklı icra müdürüne sözlü olarak yaptığında açıklamaları bir tutanak tutulur. Bu tutanak hem alacaklı hem de icra müdürü tarafından imzalanır. Şimdi icra emirlerine bakalım. Alacaklı elinde bir ilam veya ilam niteliğinde olan belge ile beraber borçluya karşı icra takibini yapar. Şimdi burada öncelikle ilam ya da ilam niteliğindeki belgeden kastımız ne? Ona bakalım. İlam ya da ilam niteliğindeki belgeden kastımız bir davanın mahkemece hükme bağlandığını gösteren belgeye biz hukukta ilam diyoruz.
Ve alacaklı elinde eğer böyle bir belge varsa, yani alacaklı olduğunu gösteren, karşıdaki kişinin borçlu olduğunu gösteren bir belge varsa, alacaklı borçluya karşı elindeki bu ilamlı belgeyle birlikte icra takip sürecini başlatır. İcra emirlerine karşı itiraz edilmesi ise mümkün değildir. İcra emirlerinde ilam ya da ilam niteliğindeki belgelerle birlikte başlayan icra takip süreçleri içinde bulunduğumuz İcra İflas Kanunu maddeleri uyarınca ilamlar 10 yıllık zaman aşım süresiyle tabidir. Yani bizim alacaklı olarak elimiz